Amin. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bu ilahi acaba ilk kilise döneminde var mıydı? Yazılmış olabilir mi acaba ilk kilise döneminde? <clears throat> Her şeyimi sana veririm Rabbim, her şeyimi sana bırakırım Rabbim. İlahi olarak söylerken çok güzel. Ee, şarkı gibi mırıldanmak için bile çok güzel melodileri olan bir şey değil mi? Ama kelime anlamları çok büyük. Orada ne diyor? Her şeyimi sana veririm. Hiç gözümü kırpmadan sana sunarım gibi söylenen bir ilahi. Ama iki hafta önce yine bir Hristiyan ailenin her şeyini sana veririm deyip de vermediği bir insanların hayatına ve durumuna baktık değil mi? Çok iyi biliyorsunuz. Safira ve Hananya. Orada ne kadar büyük bir hata yaptığını görmüştük. Aslında şeytan o kadar güçlü ki biz Elçilerin İşleri bölümünü vaaz ediyoruz. Bildiğiniz gibi Elçilerin İşlerine başlarken her şey çok harika gidiyordu. Mesih İsa göğe alındı, halklara kutsal ruh verildi, kilise büyümeye başladı ama sorunlar. Ve ne oldu? İçeriden, dışarıdan bir baskı geldi. Petrus ve Yuhanna hapishaneye atıldı ama onlar çıktıktan sonra aksine daha güçlü bir şekilde Tanrı'nın müjdesini duyurmaya başladı. Hatta kendilerini yargılayan adamların önüne çıktı. Orada bir kez daha yasak olan şeyleri anlattı. Ve adamlar onları serbest bıraktılar. Ve ondan sonra şeytan ne yaptı? Ben bunu engellemem lazım. Çünkü ayet sürekli diyor ki kiliseye her gün yeni canlar gelip katılıyordu. Her gün kurtulan yeni insanlar geliyordu. Ve şeytan egemenliğinden kurtulup artık Tanrı'nın çocuğu oluyordu. Ama şeytan bunu durdurması gerekiyordu. Ne yapmam lazım? En güçlü silahını kullandı. İçeriden dedi bunu yıkacağım. İçeriden bunu yıkacağım. Ve Safira ve Hananya kalktı, şeytana uydular. Yüreklerini şeytana verdiler ve şeytan onların ölmesine sebep oldu. Bazen düşünüyoruz, Tanrı o kadar gaddar mı? Hayır, Tanrı gaddar değil. Asla. Bu ibadete başlarken de okuduk ki Tanrı diyor kötü yollarınızı bırakın, bana dönün, sizi affedeyim. Cezalandırmaktan vazgeçerim. Ama onlar cezalandır, e, onlar tövbe etmek istemediler. Onlar Tanrı'ya ve Tanrı'nın kilisesine karşı geldiler. Ve en güçlü olduklarını düşündüğü zamanlarda Tanrı'ları yere vurdu. Çünkü siz Tanrı'ya, bana veya benim kiliseme dedi karşı geliyorsunuz ve açıkça bunu yapıyorsunuz dedi. Ayet şöyle bitmişti e, Elçilerin İşlerinde. Kadın o anda Petrus'un ayakları dibine yıkılıp can verdi. İçeri giren gençler onu ölmüş buldular. Onu da dışarıya taşıyarak kocasının yanına gömdüler.
İnananlar topluluğunun tümünü ve olayı duyanların hepsini büyük bir korku kapladı. Hepsini büyük bir korku kapladı. En son orada bırakmıştık. Şimdi o zaman bu hafta okuyacağımız bölüme birazcık bakalım değerli kardeşlerim. Elçilerin İşleri beşinci bölüm on ikiden on altıya kadar okuyacağım. Elçilerin aracılığıyla halk arasında birçok belirtiler ve harikalar yapılıyordu. İmanların hepsi Süleyman'ın eyvanında toplanıyorlardı. Halk onlara büyük saygı duyduğu halde dışarıdan hiç kimse onlara katılmayı göze alamıyordu. Buna karşın Rab'be inanıp topluluğa katılan erkek ve kadınların sayısı giderek arttı. Bütün bunların sonucu yoldan geçen Petrus'un hiç değilse gölgesi bazılarının üzerine düşsün diye halk hasta olanları caddelere çıkartıp şilteler ve döşekler üzerine yatırdılar, yatırır oldu. Çevresindeki kasabalardan ve e, kalabalıklardan geliyor, hastaları ve kötü ruhlardan acı çekenleri getiriyorlardı. Bunların hepsi iyileştirildi. Amin. En son nerede bırakmıştık? Safira ve Hananya olayında bunları götürdüler, dışarıya gömdüler ve bunu bilen hem imanlılar hem duyan ve görenler çok korkmaya başladı. Bu ayete başlarken yine aynı şeyler söylüyor. Harika şeyler olmaya devam ediyor. İnsanlar merak ediyor ama korkuyorlardı. Girmeye cesaret edemiyorlardı. İçlerinde bulunamıyorlardı. Bunlardan bazıları diyor ki iki tane sebebi olabilir. Neden bir insan korkar ki? Aslında iki tane sebebi var diyor. Birinci, halk diyor ki Tanrı diyor, Tanrı'nın özünü bilmediği için, Tanrı'nın karakterini bilmediği için o düşünüyor ki ben de buraya girersem, eğer Mesih'i kabul edersem ve bir tane bile günah işlersem Tanrı beni böyle yapacak, beni öldürecek, onun için hiç gerek yok. Bazıları böyle düşünüyor. Oysa Tanrı lütufkar, Tanrı sevgi Tanrısı, Tanrı merhamet Tanrısı. Tanrı'ya o Safira ve Hananya kalkıp da tövbe etseydi, itiraf etseydi kurtulacaktı. Etmediler. Ve Tanrı bugün herkese, başta bana e, ve sizlere olmak üzere gelin diyor, tekrar bir başlangıç yapalım. Korkmayın diyor, içeriye girin. Aksine gelin ki diyor. Aksine gelin ki günahlarınızdan temizlenin diyor. Ama o insanlar korktular. Gelmek istemediler. Bazı insanlar da yine korktular. Onların da korkma amacı düşündüler. Aa, Hristiyanlık bu kadar kesin kuralları olan bir inanç mı? Bir tane bile günah işleyeceksin, ölecek. Aa, ben belki gelmek isterim ama şimdi gelmek istemiyorum. Daha çünkü bazı böyle hayatım genç, vaktim var, kendi amacıma göre yaşayacağım. Belki sonra gelirim. Bunun için sadece ben bakmak, izlemek istiyorum dediler. Onlar bildikleri halde kurtulmak istemediler. Onlar sadece gördüler. Ama onların gelmeleri, o diyor ki ayet, geliyorlardı, onları izliyorlardı. Gelip izlemeleri onları kurtarmıyor. Sadece onları iman ederse hayatlarını, bu benim hayatım değil, bu Tanrım sana sunuyorum. O ilahide söylediğimiz gibi her şeyimi senin ellerine teslim ediyorum deselerdi kurtulacaklardı. Yuhanna üçüncü bölümde de zaten öyle söylemiyor ki, söylemiyor mu? Ona iman eden yargılanmaz. Kapıdan gir, ne kadar günahkar olursan ol. Ne kadar büyük problemin olursan ol. Gel, ona iman et, onu efendin olarak kabul et. O ancak seni kurtarabilir. Diyor ki ona iman eden yargılanmaz. İman etmeyen ise zaten yargılanmıştır. Çünkü Tanrı'nın biricik oğlunun adına iman etmemiştir diyor. Bu kadar basit. Gel ve kurtul diyor. Sizi seviyorum diyor. Neden hala kapının önünde dolaşıp duruyorsun? Ver hayatını bana. Ver hayatını bana ki sana lütufla, merhametle doldurayım diyor Tanrı. Ve bu bölüme baktığımız zaman ne gördük? Diyor ki ilk ayet, elçilerin aracılığıyla halk arasında birçok belirtiler ve harikalar yapılıyordu. İmanlıların hepsi Süleyman'ın eyvanında toplanıyorlardı. Halk onlara büyük saygı duyuyordu. O zaman ne anlıyoruz? Burada biliyoruz ki elçilerin işleri döneminde bütün halk bir yere geliyor, toplanıyordu. Tanrı'nın halkı. Ve bütün insanlar da diyor, diğer insanlar da onlara saygı duyuyordu. Ben gerçekten birazcık düşünmek istedim. Onlar ne yapıyorlardı o Süleyman eyvanında toplandığı zaman imanlılar? Ve o halk neden saygı duyuyordu? Bir kilisede ne yapılır? Onlar bir kiliseydi, toplanıyorlardı. Orada ne yapılabilir? Dua ederler, ilahi söylerler, kutsal kitap okurlar. Acaba bu üç şeyi yaptığı için mi halk onlara saygı duyuyor? Oo, bunlar harika kutsal kitap okuyor. Hiç takılmadan su gibi okuyor ya. O da çok güzel dua ediyor. Ne kadar güzel büyülü sözler buluyor. Bunun için biz bunlara saygı duyuyoruz. Bana göre bunlar için saygı duymadılar. Onlara saygı duymalarının bence farklı bir nedeni vardı. Onlar İsa'nın yaptığı şeyleri yapmaya çalışıyorlardı. O ilk kilise İsa'nın yaptığı şeyleri yapıyorlardı. O ilk kilise İsa aralarında olmasa da İsa sanki aralarındaymış gibi. İsa onları sürekli görüyormuş, onu düzeltiyormuş. Şöyle yapma, böyle yap diye teşvik ediyormuş gibi öyle çalışmaya başladılar. İsa aramızdan çekildikten sonra biz istediğimizi yaparız demediler.
Dediğim gibi onlar İsa aralarındaymış gibi, çarmıha gerilip göğe alınmamış gibi aynı çalışmaya devam etme, ettiler. İşte o zaman halk onların saygısı, onlara saygı duymaya başladı. Ne yaptılar? Kutsal kitap açıkça yazıyor, bunu anlatmaya gerek yok. Zaten siz biliyorsunuz. Fakirlere yardım ettiler. Hastaların yanında durdular. Günahkarlarla işbirliği yaptılar. Yani onların yanında durdular, onları dışlamadılar. Ve kim kendisine kötülük etse bile ne yaptı Petrus ve Yuhanna biliyorsunuz? Onu hapse attıran adamların bile karşısına çıktı. Onlara müjdeyi paylaştı. Onlara çıktıktan sonra lanet okumadı. Düşmanlarını bile sevdiler. Onlara Tanrı'nın lütfunu sundular. İsa da öylesini yapmadı mı? Hayatı boyunca biliyorsunuz. Günahkarlarla birlikte gezdi. Yoksullara yardım etti. Ezilmiş olanları ayağa kaldırdı. Hep onlarla birlikte oldu. İşte o zaman o insanlar da bunları gördü, bu olayları gördü, bu hareketleri gördü. Onlara saygı duymaya başladı. O zaman kiliseye her gün, her gün, her gün yeni insanlar katılıyor dedi. Yani benim güzel kutsal kitap okumamla, senin güzel dua etmenle hiçbir zaman insanlar kiliseye katılmayacağını biz kutsal kitaptan gördük. Bizim işlerimizle, Tanrı'dan aldığımız buyruklara göre yaşayarak ancak yapabiliriz. Ve bunu da nasıl yapabiliriz? Tanrı'nın gücüyle yapabiliriz, değil mi? Ancak Tanrı'nın verdiği lütufla, çünkü Tanrı her an aramızdaymış gibi düşünürsek o zaman hepsini yapabiliriz. Diyor ki Yuhanna'da on dördüncü bölümde, size doğrusunu söyleyeyim. Benim yaptığım işleri bana iman eden de yapacak. Hatta daha büyüklerini yapacak diyor. Benim diyor işlerime, o az önce saydığım insanların saygısını kazandıran işleri bana iman edenler de yapacak diyor. Benim gibi. Hatta diyor benden daha büyüğünü yapacak. Çünkü o bereketi ben size vereceğim diyor. İnsanlar baktı, o eyvana geldiler. Orada onlar ne yapıyorlar, nasıl oturuyorlar demediler. Onlar oradan çıkarken yoksullara nasıl yardım ediyorlardı? Düşünsenize, Petrus ve Yuhanna tapınağa gelirken ne yaptı? Orada kırk yıldan beri bir dilenci vardı. O dilenciye şifa verdiler, değil mi? Öyle yaptılar.
O zaman insanlar onlar hakkında düşünmeye başladı ve Tanrı da onları bereketledi, kiliseye yeni insanlar gönderdi. Ama zaman ilerledikçe, Tanrı'nın o lütfundan insanlar uzaklaştıkça kiliseler sadece bir kültür merkezi gibi olarak kullanılmaya başlandı. Harika, büyük büyük kiliseler oldu. Harika büyük orklar konuldu. Güzel dua eden büyük tapınma grupları oldu. Ama bir şey olmadı. İsa Mesih'in zamanında yapan kilise hizmeti kesildi. O zaman olmadı. İnsanlar kiliseyi almak için gelmeye başladılar. İnsanlar kiliseyi sadece cennete giden bir anahtar gibi kullanmaya çalıştılar. Ama gerçek kilise o değildi. Gerçek kilise İsa Mesih'in zamanında bu elçilerin yaptığı zamanki gibi bir kilise olması lazım kardeşlerim. Dediğim gibi insanlar, İsa Mesih bize böyle söyledi değil mi? Sizin ışığınız insanların önünde öyle görülsün ki sizin işlerinizi görenler göklerdeki babanızı yücelsinler. Ama Romalılarda da bir başka ayet var. Orada da diyor ki sizin yüzünüzden göklerdeki babanıza, Tanrı'ya küfrediyorlar. Of. Aynı benim işim, aynı benim işim. Değil mi? İkisi de aynı. Bir tanesi övgü getiriyor, bir tanesi benim Tanrıma küfrediyor. Şu Hristiyanlar ne kadar sahtekar bir insan. Ağızlarından sevgi eksik olmaz, birbirlerini katlediyorlar. Şu Hristiyanlar ne kadar sahtekar insanlar. İşte birbirleri için dua ettiklerini söylerler ama hiç hatırlarına bile gelmezler. Ama diğer taraftan da o Hristiyanlar nasıl iyi insanlar, tıpkı efendileri İsa Mesih'in buyurduğu gibi yaşamaya çalışıyorlar. Bu bizim işlerimiz çok önemlidir kardeşlerim. Ee, Yapı Kredi Bankası'nın bir yayını vardı. O yayında Türkçe açıkça bir şey yazıyordu. Efes Kilisesi bölgesinde yaşayan Hristiyanlarla ilgili ilk zamanlarda işte Hristiyanlar Türkiye'de vardır. Bunu anlatan bir makalede şöyle bir şey yazıyordu. Dönemin kralı işte orada azınlıklar hakkında bir şey duydu. Onlar hakkında valisine, yeğeniydi, valiye bir talimat gönderdi. Ve dedi ki orada yaşayan Mesihi denen kişiler var. Onlar kimdir, nedir, necidir, bana bir bilgi ver. Vali adamlarını gönderdi, onları incelettirdi. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra kralına bir mektup yazdı. Bu mektupta şöyle söyledi. Bunlar dedi çok tuhaf kişiler. Kimseyi dedi daha şimdiye kadar hiç mahkemeye vermediler. Bunlar çok tuhaf kişiler. Hiç kimseyle kavga ettiklerini görmedik. Birbirleriyle otururlar, birbirleriyle yardımlaşırlar. Çok sessiz ve sakin, içine kapanık kişiler. Bir putperest valinin araştırıp bir putperest krala yazdığı sözleri görüyor musunuz? Onların hareketlerine baktılar ve maalesef bundan başka hiçbir şey göremediler. Ne kadar büyük bir tanıklık değil mi? O kilisede nasıl Tanrı'nın sözüne bağlılık varmış değil mi? Matta az önce okuduğum gibi beş on altıda söylediği gibi sizin ışığınız insanların önünde öyle parlasın ki iyi işlerinizi görerek göklerdeki babanızı yüceltsinler. Amin. Sizin işleriniz diyor öyle insanların önünde parlasın ki. Düşündür ya Rab bana, gerçekten hareketlerimi düşündür. Benim kendi kendimi gördüğüm gibi değil. Sen nasıl görüyorsun veya diğer insanlar acaba bana baktığında nasıl görüyor? Rab düzelmem için bana fırsat ver dememiz lazım. Beni uyandır dememiz ve Rabbin de uyandırmak istediği zaman itaat etmemiz lazım. Ve on beşinci ayet şöyle söylüyor. Bütün bunların sonucu yoldan geçen Petrus'un hiç değilse gölgesi bazılarının üzerine düşsün diye halk hasta olanları caddelere çıkartıp şilteler ve döşekler e, üzerine yatırır oldu. Ne kadar güzel değil mi? Bir Tanrı adamı bir yerden geçiyor ve o zaman hastaları yatırıyorlar oraya. Aralarından geçtiği zaman gölgesi bile düşüyor. O zaman onlar ayağa kalkıyor. Ama gerçekten Petrus'ta bu tılsım var mıydı? Hayır, asla yok. Petrus gerçekten farklı bir kişilik miydi? Tanrı sadece ona güç mü vermişti? Hayır, hiç alakası yok. Acaba daha kutsal ruhu taze taze almıştı. Birkaç ay önce almıştı Petrus. Ondan dolayı böyle kutsal bir adam mıydı? Hiç alakası yok. Ne peki? Petrus Tanrı'nın kutsal ruhunu almıştı. Yuhanna on dördüncü bölümde söylediği gibi size doğrusunu söyleyeyim, benim yaptığım işleri bana iman eden de yapacak dediği gibi Petrus sadece ve sadece kutsal ruhu aldı, o şifayı veren Tanrı'nın kendisiydi. Hatta Petrus yazdı, mektup yazdı. Birinci Petrus'a bak ne kadar önemli bir şey söylüyor. Kendisini örnek almaları gereken insanlara şunu söylüyor. Birinci Petrus ikinci bölümde. İnanmayanlar arasında olumlu bir yaşam sürün. İnanmayanlar arasında olumlu bir yaşam sürün. Öyle ki kötülük yapanlar mısınız gibi size iftira etseler de iyi işlerinizi görerek Tanrı'yı kendilerine yaklaştığı gün yüceltsinler. Petrus hiçbir zaman demiyor ki işte insanların arasında geçerken işte insanlara şifa vermeniz lazım, hastalar ayağa kalkması lazım. Hiç bunu söylemiyor. Petrus başka bir şey söylüyor değil mi? Ne dedi? İlk elçilerin içerisinde Petrus aralarından geçiyordu.
Petrus da böyle bir Tanrı ona bir böyle bir güç vermişti kullanması için. Ama aynı Petrus ne söylüyor? Hiç bundan bahsetmiyor. Ben insanların arasından geçerken böyle oldu. Hiç demiyor. Petrus başka bir şey söylüyor. En önemli şeyi söylüyor. Siz insanların arasında Tanrı'nın istediği gibi bir yaşam sunun diyor. Ve o zaman ne oldu? Petrus bu olayları yaptı. Tanrı'nın kutsal ruhuna yardım etti. Kilise doldu, kilise bereketlendi, kilise bereketlendi. Keşke Tanrı bana da verdiği kutsal ruhla ben de öyle olabilsem. Hastaneden içeriye girerim, bütün odalardaki hastalar çıkar peşimden gelir. İşte bütün burası insanlar dolar, değil mi? Hep böyle düşünebiliriz. Ama sadece bu hastalara şifa vermekle insanlar kurtulmuyor ki. Bizlerin de birçok defa böyle düşünüyoruz. Aa Tanrım, keşke benim de fırsatım olsa da ben de gerçekten senin için her türlü fırsatı ver bana da müjdeyi duyur ki insanları duyurabilmem için bana fırsat ver ki ben de o ruhsal ölmüş olanlara şifa vereyim. Keşke benim de fırsatım olsa da başka ülkelere gitsem de müjdeyi duyursam. Ama ben, benim param yok, ama benim vizem yok, ama benim işte bu yok, bu yok, bu yok. Her şeyim, çok şeyim yok. Ama aslında Tanrı bazen o zaman da bana dönüyor ve şunu söylüyor. Ya Orhan, sen daha bir kat aşağıda oturan Kemal Bey var. Ona bir tane İncil bile hediye etmedin ki öbür dünyanın öbür ucuna gidip müjdecilik yapmaktan bahsediyorsun. Sen komşuna, o arkadaşlarına gidip daha bir ziyaret bile etmedin ki başkalarına müjdeyi duyurmaktan bahsediyorsun. Tanrı diyor samimi ol, samimi ol. Bizler hepimiz, hepimiz ama hepimiz hiçbir insanın ölmesini istemeyiz değil mi? Ölen her insan için acı duyarız. Hatta birçok defa e, insanların yaşama kavuşması için kan bağışı yaparız. Hatta hatta Aydın abi e, benim bildiğim kadarıyla e, bedenini, organlarını bağışladı. Bilmiyorum artık ne kadar faydalı olacak da organlarını bağışladı. Hatta hatta o dedi ki tıp öğrencilerine faydası olması için dedi gideceğim dedi. Bütün dedi o bedenimi dedi bağışlayacağım. Tıp öğrencileri onun üzerinde araştırmalar falan yapsın dedi. Aslında ne kadar güzel biliyor musunuz? Bilime işte bir faydası olacak. Ama ne zaman? Öldükten sonra değil mi? Yaşlı, yaşarken değil, canlıyken değil. Çünkü canlıyken nasıl olabilir ki, nasıl bağışlayabilir ki, açıp açıp kapattırabilir ki? Ee, yine böyle bir e, bir fıkra gibi okumuştum. Bir gün bir e, doktor, cerrah Arabası bozuldu ve onu bir tamirciye götürdü. Tamirci işte arabayla uğraşırken, arabayla çalışırken orada döndü ve doktora söyledi ki aslında biliyor musun dedi, ikimiz de aynı şeyi yapıyoruz. Ama ben dedi çok az kazanıyorum ama dedi sen dedi çok fazla kazanıyorsun. İkimiz de aynı şeyi yapıyoruz. Arabanın motoru da kalbi, sen de insanların kalbiyle ya, e, ameliyat yapıyorsun. Doktor o zaman birazcık düşündü ve bir arabayı çalıştırdı. Araba çalışırken dedi ki tamam şimdi bunu dedi tamir edebilir misin? Elini sokup motorun içine. O zaman usta dedi ki tamirci bu imkanı var mı? Çalışan bir motoru ben nasıl tamir edebilirim? Doktor dedi evet haklısın ama dedi ben o adam daha yaşarken onu tamir ediyorum. Anladın mı şimdi farkı? Evet. Büyük bir fark vardı. Ve işte aslında biz de böyle Aydın abi de veya onun gibi düşünüyoruz. Ben de öyle ve birçok insan da öyle. Ben sonra öldükten sonra insanlara faydam olacak. Onlara can vermek istiyorum. Ama aslında o yaşarken de biz can verebiliriz. Yaşarken de can verebiliriz. Nasıl can verebiliriz? Ayet çok açık. Diyor ki Yakup bölümüne bak. Ee, kardeşlerim diyor, içinizden biri gerçeğin yolundan sapar da başka biri onu yine gerçeğe döndürürse bilsin ki günahkarı sapık yolundan döndüren ölümden bir can kurtarmış. Yaşarken sen ona kalp veriyorsun. Yaşarken sen ona ciğerlerini veriyorsun. Az önce sen söylemiştin değil mi? Ben hiçbir insan ölmesini istemiyorum. Herkes yaşasın ya. Herkes mutlu olsun ya. Tanrı diyor tamam gel yap bunu. Ne diyor? Eğer birisi diyor yoldan sapmışsa, eğer diyor birisi yoldan çıkmışsa ona diyor git Tanrı'nın kelamını anlat, Tanrı'nın buyruklarını anlat. O zaman o eğer senin sözlerinle gelirse sen Allah'ın gözünde, yeri göğü yaratan Rablerin Rabbinin gözünde bir can kurtarmış oluyorsun. Oh, ne büyük bir şey değil mi? Bir can kurtarmış oluyorsun. Ayet öyle söylüyor zaten. Size doğrusunu söyleyeyim. Sözümü işitip beni gönderene iman edenin sonsuz yaşamı vardı. Böyle bir kişi asla yargılanmaz. Ne oldu? Anıl Tanrı'nın sözüne işitti, onu kabul etti. O artık ölmeyecek. Sen ona öyle bir şey verdin ki on tane kalpten daha fazla, on tane yürekten daha fazla değil. O zaman kilise büyüyecek, kilise büyüyecek. Ama bazen içinizden duyuyorum. Özellikle Daniel'in kaç kişiye müjdeyi paylaşmak istediğini de işittim, biliyorum. Ah ah Orhan, aslında biz senin söylediğinden, senin bildiğinden onlarca fazlasını yapıyoruz da ama teşviğim kalmadı. Çünkü kimse gelmek istemiyor. Duyuyorlar ama inanmıyorlar ya. Onun için gerçekten teşviğim kırıldı.
Ben de çok defa öyle oluyorum. Kalkıyoruz buradan, internetten bir insan geliyor, diyor ki bana bir İncil getirir misin? Gidiyoruz İncil'i vermeye. E diyor işte ben de diyor aslında çocuk da diyor Amerika'ya gitmek istiyor diyor, ona bir yardım edebilir misin? Ta oraya kadar gitmişiz. Ha ben çok üzülüyorum, gitmeyeceğim bir daha, yok ya. Gelen kiliseye gelsin ama dayanamıyorum sizin gibi. Aynı sizin de yaptığınız gibi kalkıyoruz yine gidiyoruz. Olsun. Bazen teşviğim kırıldı. Bakın o zaman teşviğim kırıldığı zaman aklıma çok güzel bir ayet geliyor. Siz zaten çok iyi biliyorsunuz. Luka on yedinci bölümde Mesih İsa on kişiye on tane cinliyi cinlerinden kurtardı değil mi? Daha sonra ne yaptı? Bir kişi teşekkür etmeye geldi. İsa Mesih orada bir soru sordu. Diğer dokuz kişi nerede? Rablerin Rabbi, kralların kralı o dokuz kişinin nerede olduğunu bilmiyor muydu? Biliyordu. Ama o bir İncil'di. Bugün sen duyasın diye, bugün biz duyalım diye özellikle o soruyu sordu. Şunu demek istedi. Sen o kadar kişiye gideceksin, o kadar kişiye lütuf edeceksin, benden aldığın lütfu vereceksin. Ama içlerinden sadece birisi gelecek. Teşviksiz kalma. Bana da aynısını yaptılar. Bana da öyle davranıyorlar. Hiç teşviksiz kalma. Ayet öyle söyledi. Hani dedi on kişi kurtulmadınız mı? on kişi İncil'i okumadınız mı? on kişi kiliseye davet edilmediniz mi? Neden bir kişi geldiniz? Demek ki Mesih İsa'ya da aynısını yapıyor. Aksine böyle olaylar olduğu zaman daha da sevinmemiz lazım. En ufak bir problemde Michael sanırım bilgisayarına copy mi yapmış, ne yapmış? Bana ikide bir aynı mesajı gönderiyor Galatyalılar altıncı bölümde. İyilik yapmaktan uslan, usanmayalım diyor, gevşemezsek diyor mevsiminde biçeriz her zaman. Ama bu Michael'ın sözü değil, bu Allah'ın sözü değil mi? İyilik yapmaktan usanmayalım diyor. Gevşemezsek zamanında biçeriz. O zaman ne yapacağız? Ona müjdeyi duyurdun. O sana küfretti. Dedi pis Hristiyan. Yine de git duyur başkasına. Ona duyurdun. O dedi benim bundan işim yok. Öbürüne git. Öbürüne git. On kişiden bir kişi diyor gelecek. Rabbe de aynısı oldu değil mi? O zaman gelin bu hafta bir yüreklerimize bir bakalım şöyle. Bedenini tıp öğrencilerine hediye etmek istiyorsun bir kişiye can vermek için. Ama sen şu anda yaşarken belki bin kişiye can verebilirsin. O zaman Rabbin huzuruna gelelim. Ayet ne söyledi? Diyor ki birçok insan korkuyordu. Birçok insan problem yaşıyordu ama yine de sürekli insanlar geliyordu. Sürekli insanlar geliyordu sizlerin aracılığıyla. Bir dua zamanı yapalım kardeşler. Ya Rab sana teşekkür ediyoruz bu güzel sözlerin için, bizleri teşvik ettiğin için. Ya Rab sen Yaratılışta vardın ve sonsuzlukta da olacaksın. Ve bizim başımıza neler geleceğini sen çok iyi biliyorsun. Onun için teşviksiz kalmamamız için Ya Rab sen bizlere her şeyi öğrettin Rab. Rab sana hamd ediyoruz, Rab sana şükrediyoruz. Ya Rab lütfen beni uyandır, bizi uyandır Rab. Ya Rab insanlar buradan kiliseye baktığı zaman, kilisedeyken baktığı zaman, bizleri gördüğü zaman İsa Mesih bunların arasındadır dedirtir Rab. Ya Rab lütfen sadece burada değil, daha önemlisi beni dışarıda insanlar gördüğü zaman öyle desinler. Kilisede herkes dua ediyor, herkes ilahi söylüyor. Ama dışarıdayken benim hayatımı değiştir Rab. Sana yalvarırım. Ya Rab sen Agape Kilisesi'ni bereketle. Ya Rab sen bütün kiliseleri bereketle. Sana teşekkür ediyoruz. Ey kralların kralı, Rablerin Rabbi, İsa'nın yüce adıyla. Amin. Amin.